Herkese merhaba. Yılın son çeyreğine başlıyoruz. Ekim ayı hepimiz için güzel gelsin. Öncelikle dün Ankara'da meydana gelen terör saldırısıyla ilgili olarak milletimize geçmiş olsun demek istiyorum. Yaralı emniyet mensuplarına da geçmiş olsun ve acil şifalar dileklerimi iletiyorum.
Bu video ödüllü yatırım kuruluşu G C M Yatırım'ın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Piyasalar açısından önemli gelişmeleri takip edeceğimiz bir haftaya başlıyoruz. Yurt içinde üretici ve tüketici enflasyonu ile imalat P M I verileri ekonomik takvimde yer alan en önemli gelişmeler olacak. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan üç Ekim'de mecliste Plan ve Bütçe Komisyonu'na bir sunum yapacak. Küreselde ise P M I verileri, OPEC toplantısı, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'in konuşması ile bazı F E D bölge başkanlarının konuşmaları takibimizde olacak. Haftanın en kritik verisi ise Cuma günü açıklanacak olan A B D tarım dışı istihdamı olacak. Dün yani bir Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi sekizinci dönem ikinci yasama yılı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasıyla başladı. Erdoğan burada deprem, deprem konutları, Avrupa Birliği süreci ve yeni anayasa planı olmak üzere önemli konulara değindi. Erdoğan A B süreciyle ilgili olarak ise şu ifadeleri kullandı. Biz A B'ye verdiğimiz her sözü tuttuk ama onlar verdikleri sözlerin hiçbirini yerine getirmedi. Kağıt üzerindeki ilkeleri hiçe sayan yaklaşımla ülkemize haksızlık yapıyorlar. altmış yıldır kapısında bekletildiğimiz A B'den beklentimiz yok dedi. Geçen haftanın son işlem gününde S and P beklentisiyle borsada yükseliş olmuştu. BIST yüz endeksi ise zirveyi test etmişti. Cuma günü piyasa kapanışı sonrası gelen açıklama beklediğimiz gibi oldu. S and P Türkiye'nin kredi notunu B olarak teyit edip görünümünü negatiften durağına çevirdi. Bu olumlu gelişmeyle pazartesi günü piyasalarda pozitif bir tablo bekleniyordu. Nitekim bugün on bir Eylül'deki sekiz bin dört yüz zirvesi aşıldı. Güne sekiz bin üç yüz seksen üç puanla başlayan BIST yüz endeksi saat on altı sularında sekiz bin beş yüz on bir ile tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Kapanışı yüzde bir virgül seksen iki artışla sekiz bin dört yüz seksen altı puandan yaptı. Rekor kapanış geldi. Toplam işlem hacmi yüz elli iki virgül dokuz milyar lira oldu. Yükselişin devamında sekiz bin beş yüz doksan ve sekiz bin yedi yüz dirençleri izlenecek. Aşağıda ise sekiz bin iki yüz doksan ilk destek noktası olarak işaret ediliyor. Sektör endeksleri arasında en fazla yükselen yüzde dört virgül elli iki ile spor olurken onu ticaret ve bilişim izledi. Tekstil, kimya ve sigorta bugün negatif ayrıştı. En fazla para girişi Türk Hava Yolları'nda, en fazla para çıkışı Ereğli'de gerçekleşti. Yarın enflasyon verileri açıklanacak. Detaylara birazdan değineceğim. Genel olarak yüzde altmış ikileri görmesi bekleniyor. Enflasyon verisi Merkez Bankası'nın faiz adımları dolayısıyla borsa için çok önemli. Beklentinin üzerinde gelmesi durumunda perakende sektöründe pozitif bir etki görebiliriz.
Şirketlerin üçüncü çeyrek bilançoları bu ay sonu itibariyle açıklanmaya başlayacak. Bu süreçte kurumların beklenti raporları odağımızda olacak. Son dönemdeki pozitif gelişmeler borsayı ve yeni yatırımcı girişini destekliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugünkü konuşmasında sermaye piyasalarının derinleştirilmesinin ve tabana yayılmasının öncelikleri arasında olacağını söyledi. Merkezi Kayıt Kuruluşu verilerine göre pay senedi yatırımcı sayısı yedi milyon yedi yüz seksen dört bine ulaştı. Bu sayı iki bin yirmi üç yılının başında dört milyondu. Son dönemde gerçekleşen artışta halka arzların payı yüksek. Borsa İstanbul Genel Müdürü Korkmaz Ergun son üç yılda yüz otuz şirketin halka arzından yaklaşık doksan üç milyar lira kaynak sağlandığını söyledi. Bu arada S and P direktörü Türkiye'nin not güncellemesi hakkında konuştu. Yeni ekonomi yönetiminin yumuşak iniş üzerinde çalıştığını, doları stabilize etmeleri gerekebileceğini ve zorlu bir dönem olacağını söyledi. Türkiye'de bankacılık sektörünün çok iyi yönetildiği belirtildi ve bütçe açığının azalmasının beklendiği ifade edildi. Yurt içinde haftanın en önemli verisi salı günü açıklanacak. TÜİK Eylül ayı enflasyon rakamlarını duyuracak. Ondan hemen önce kendi bağımsız hesaplamalarını kullanan Enflasyon Araştırma Grubu'nun verilerini alacağız. Enflasyon Ağustos'ta yıllık bazda yüzde elli sekiz virgül doksan dört, aylık bazda yüzde dokuz virgül sıfır dokuz oranında artış göstermişti. Son on iki aylık dönemde en fazla artış yüzde seksen dokuz virgül otuz bir ile lokanta ve otellerde, en az artış yüzde yirmi dört virgül doksan yedi ile konutta olmuştu. TÜİK öncesinde her ay olduğu gibi kurumlar enflasyon için anket sonuçlarını açıkladı. Anadolu Ajans finans anketinde Eylül ayı yıllık enflasyon beklentisi yüzde altmış bir virgül doksan bir olarak belirlenmiş. Bir önceki aya göre ise yüzde beş artması bekleniyor. Foreks Haber'in anketine katılan on yedi ekonomistin beklentisine göre yıllık TÜFE verisi için medyan tahmin yüzde altmış bir virgül altmış, aylık tahmin ise yüzde dört virgül seksen olarak açıklandı. Gedik Yatırım Ekonomisti Serkan Gönençler, geçen ay gıdadaki artışın devam ettiğini, özellikle de sigara zamlarının manşet enflasyonu yukarı çekeceğini belirtiyor. Yıl sonunda ise yüzde yetmişe çıkma ihtimalinin uzak olmadığını vurgulamış. Merkez Bankası'nın son yayımladığı piyasa katılımcıları anketine göre yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde altmış yedi virgül yirmi ikiye çıkarıldı. Bir önceki ankette yüzde elli dokuz virgül kırk altı oranındaydı. Türkiye geneli enflasyon verisinden önce bu hafta sonu İstanbul enflasyonu açıklandı. İstanbul Ticaret Odası'nın verilerine göre İstanbul'da yıllık enflasyon Eylül'de yüzde yetmiş üç virgül on sekiz oldu. Ağustos'ta yüzde yetmiş dört virgül on yedi seviyesindeydi. Aylık bazlı artışta da baz etkisiyle hafif düşüş oldu. Ağustos'ta yüzde sekiz virgül seksen olan aylık artış Eylül'de yüzde beş virgül kırk altıya geriledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyonla ilgili olumlu gelişmelerin iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde görüleceğini belirtiyor. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan ise enflasyonda düşüş sağlanana kadar parasal sıkılaşmanın devam edeceğini belirtti. Bu arada geçen hafta Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı bir rapor yayımladı.
Raporda enflasyonun düşmesi için faizin en az yüzde kırk beş olması gerektiği belirtilmiş. Enflasyondan bahsetmişken Türk İş'in açıkladığı Eylül ayı açlık ve yoksulluk sınırına da değinelim. Toplumun tüm kesimini etkileyen enflasyon özellikle dar gelirliler için artık nefes aldırmayacak duruma geldi. Türk İş'in açıkladığı rakamlar ile TÜİK'in resmi verileri arasında biraz fark var gibi görünüyor. dört kişilik bir ailenin açlık sınırı Eylül'de on üç bin üç yüz otuz dört lira oldu. Bir önceki ay on iki bin yüz doksan sekiz liraydı. Yoksulluk sınırı ise otuz dokuz bin yedi yüz otuz üç liradan kırk üç bin dört yüz otuz üç liraya yükseldi. Geçen yılın aynı döneminde açlık sınırı yedi bin iki yüz kırk beş, yoksulluk sınırı ise yirmi üç bin beş yüz doksan dokuz liraydı. Yani bir yılda her ikisi de yaklaşık iki katına çıkmış. Ankara'da yaşayan dört kişilik bir ailenin gıda için yapması gereken asgari harcama tutarı yani mutfak enflasyonu bir önceki aya kıyasla yüzde dokuz virgül otuz bir arttı. Gıda enflasyonunda yıllık artış oranı ise yüzde seksen dört virgül sıfır dört olarak hesaplanmış. iki bin yirmi bir Ocak'tan iki bin yirmi üç Eylül ayına kadar olan dönemde dört kişilik ailenin aylık gıda harcaması tutarı tam beş katına çıkmış. Eylül ayında bekar bir çalışanın yaşama maliyeti on yedi bin üç yüz otuz altı liraya yükseldi. Bunun içerisinde beslenmenin yanında konut, kira, elektrik, ulaşım gibi temel harcamalar da var. Bu arada açlık ve yoksulluk sınırı arasındaki farka değinmek istiyorum. Çünkü Twitter'da gördüğüm bazı yorumlarda bu iki kavramın net olmadığını fark ettim. Açlık sınırı dört kişilik bir ailenin dengeli, sağlıklı ve yeterli beslenebilmesi için gerekli aylık gıda harcamasını ifade ediyor. Yani sadece hayatta kalabilecek kadar kısmı. Yoksulluk sınırı ise buna ek olarak kira, ulaşım, sağlık, eğitim gibi harcamaları içeriyor. Açlık sınırı zaten asgari ücretin üzerinde, yoksulluk sınırı ise dört katına yaklaşmış durumda. Her ay daha da açılan bu makas insan gibi yaşamanın maliyetinin her geçen gün arttığını gösteriyor. Bu sabah İstanbul Sanayi Odası İmalat Satın Alma Yöneticileri Endeksi verilerini açıkladı. Ağustos'ta kırk dokuz değerinde olan imalat P M I Eylül'de kırk dokuz virgül altıya yükselse de elli eşik değerinin altında kalmaya devam etti. Firmalar zayıf piyasa koşulları ve yeni siparişlerdeki azalmayla üretimin ivme kaybettiğini bildirdi. Son olarak finansal enstrümanlara da bakalım. Dolar bugün yirmi yedi virgül otuz altı ila yirmi yedi virgül yetmiş iki arasında hareket etti. Sabah saatlerinde yirmi yedi virgül yetmiş iki anlık bir yükseliş yapıp sonrasında yirmi yedi virgül kırk beşlerde seyretti. Ons altında Fed baskısı sürüyor. Fed'in daha fazla faiz artışı beklentisiyle ons altın bugün bin sekiz yüz otuz dolara kadar indi. Son yedi ayın en düşük seviyesinde. Onun etkisiyle gram altın bin altı yüz yirmi liranın altını gördü. Petrol geçen haftaya kıyasla biraz geri çekilse de hala doksan doların üzerinde seyrediyor. Amerikan türü ham petrolün varili doksan bir, Brent petrolün varili ise doksan üç dolardan fiyatlanıyor. Bugün gümüşte de ciddi bir düşüş vardı. Ons gümüş yüzde dörde yakın değer kaybederek yirmi bir dolara indi.
Böylelikle haftalık kaybını yüzde dokuzun üzerine taşıdı. Bu arada petrol, altın ve gümüş olmak üzere diğer birçok enstrümana G C M yatırım üzerinden dilediğiniz yerde, dilediğiniz anda yatırım yapabilirsiniz. Herkese sağlıklı ve huzurlu bir hafta diliyorum. İyi akşamlar efendim.